Parlamento seçimlerine sayılı günler kala 217 numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi 13. sıra adayı Niyazi Mimaroğlu ziyaretlerini sürdürüyor. Mimaroğlu, Kerkük'e bağlı Bacvan köyünü ziyaret ederek köyde aşiret reisleri ve bölgenin ileri gelenleriyle bir araya geldi. Mimaroğlu yaklaşan parlamento seçimlerinin Kerkük'ün tüm bileşenlerine hizmet edecek projelerin hayata geçirilmesi açısından önemini vurguladı. 13. sıra adayı Niyazi Mimaroğlu tüm mezheplerin dini mercileri tarafından alınan ortak kararla seçimlere katılmanın zorunlu olduğunu dile getirdi.
وباتفاق المراجع الدينية من المذاهب جميعا.
Tüm mezheplerin dini mercileri tarafından alınan ortak kararla seçimlere katılımın zorunlu olması gerektiği kabul edilmiştir. Çünkü seçim bazı kutsal günler ve olaylar gibi kutsal bir proje olarak görülmektedir. Seçimlerin kutsallığı halkın kaderini belirlemesinden kaynaklanır. Zira seçim olmadan halkın varlığı da anlamını yitirir. Parlamentoda ya da hükümette temsilcisi olmayan bir halk fiilen yok sayılmış olur. Bir Iraklı olarak diyorum ki herkes bu ulusal görevinin önemini idrak etsin.
Mimaroğlu ayrıca Kerkük'te federal otoritenin sağlanması sürecine ve kentte güvenliğin tesis edilmesi konusunda oynadığı önemli role de dikkat çekti.
أخذنا كل الملفات والوثائق وتابعناه من عام.
2016 yılından itibaren tüm dosyaları ve belgeleri inceledik ve elimizdeki belgelerle doğruladık ki Kerkük'te Arap kardeşlerimizi bölgeden uzaklaştırmayı, Türkmen kimliğini eritip yok etmeyi ve Arap ile Türkmen unsurları üzerinden üstünlük kurmayı hedefleyen bir proje bulunmaktadır. Bunun en açık kanıtı ise 2003'ten 2017 yılına kadar Kerkük'te gerçekleştirilen büyük demografik değişimidir.
13. sıra adayı Niyazi Mimaroğlu Türkmenlerin asil tarihinden söz etti.
نتوسم الخير بهذه الانتخابات، وتعرفون النكهة الخاصة.
Bu seçimlerden hayır bekliyoruz çünkü Kerkük'ün tarih boyunca sahip olduğu özel bir ruhu ve kendine has bir dokusu vardır. Tarih kitaplarında da yazılı olduğu gibi kadim Türkmen unsuru bu şehrin üçüncü asil bileşenidir. Ancak son dönemlerde Türkmenlerin sayısını azaltmaya, ağırlığını sınırlamaya ve coğrafi alanına müdahale etmeye yönelik girişimler bulunmaktadır. Bizler üçüncü asil unsur olan Türkmen toplumu olarak köklü bir tarihe sahibiz ve bu tür girişimleri asla kabul etmiyoruz.
Ziyaretin sonunda Osmanlı dönemine ait tarihi bir tüfek aday Niyazi Mimaroğlu'na hediye edildi. Öte yandan aday Niyazi Mimaroğlu da köyün ileri gelenlerinden birine plaketini takdim etti.